Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Umarım herkes iyidir. Biz de iyiyiz. Şükürler olsun. Siz de iyisinizdir inşallah. Gerçekten hastalarımı hiçbir zaman unutmuyorum. Tüm hastalarımıza acil şifa versin. Yakınımızda olan hastalarımız da var. Allah acil şifa versin. Çeşitli çeşitli hastalıklarımız Allah'ım gerçekten acil şifa versin. Şu anda 2 adet biberimizi içini ayık temizledim. Bir içinin tohumlarını falan. Şehriyeli pilav yapacağız inşallah kısmet olursa. Biraz da yemeklerimiz vardı. Onun yanına hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok. Boğaz devam ediyor. Canlarım. Havucumuz var. Onu rendeleyeceğim. Ocağın altını yakayım. Güzel böyle. Canlarım hep birlik yapacağız bu pilavı inşallah. Biraz zeytinyağı kattım. Biraz da şöyle tereyağı kattım içine. Bir kaşıktan fazla. Şu güzel yine biberi ölsün. Ondan sonra havucunu rendeledim. Onu da birleştireceğim buna. Kızarsın hafiften. Güzel bir kızarsın biberlerimiz. Sotelensin. Sonra suyu da hazır. Sotelendi şöyle. Fazla da ölmesin. Pilavımız da biraz canlı kalsın içine. Bu da biraz sotelensin şöyle güzel kavuruyor. Renkli renkli. Kırmızı biber de olsaydı. Tamam canım. Menemenlik, konserve melemenlik atacağım içine. Çok atma, fazla ekşi olmasın fazla. Yeter o kadar. Böyle. Tuzunu da atalım. Bir kaşık da tuz şimdi. Biraz az kapağını kapatayım ben. Şöyle bir kaynasın.
Suyu da hazır. Suyu da kaynadı. Bu kapağı ben şu şekilde şuraya alayım. Güzel yine. Hepsi güzel buluştular sebzelerimiz içinde. Bir pakette şehriye boşaltıyorum içine. Onu güzel şöyle bir yedireceğim, kavuracağım. Sonra sıcak suyla buluşturacağım içine. Pilav, şehriyeli pilavımız çok süper olacak arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Olmayanlar, yapmayanlar da yapsın gerçekten. Çok süper oluyor böyle. Bu şekilde. Hem değişiklik oluyor. Sıcak suyunu da ayarlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ortalayalım şöyle. Altın tenceremizin altında açalım. Yavaş yavaş kaynasın. Güzel oluyor arkadaşlar gerçekten de. Şimdi kaynasın. Tuzunu da attıydık zaten. Biraz da karabiber atsın. Karabiber atacağım içine. Çok bir tatlı kaşığı da karabiber attım. Yani yerken de isteyenler yerken de atabilirler. Üzerine yerken. Şöyle şekilde pişsin, kaynasın. Gerçekten de kaynamaya başladı. Pişmeye hazır. Pilavımız bakalım pişmiş mi? Oo, süper olmuş pilavımız. Biraz daha köyüne gitsin gelsin şöyle suyunu çeksin. Tamam. Şu an ağzını kapatalım. Peç güzel örtüsüyle suyunu güzel demini alsın, köyüne gitsin gelsin. Köyün neresi olduğunu bilmiyorum ama şehriye. Şehriye nereden geldi onu bilmiyorum arkadaşlar gerçekten de. Şu anda işte buharını çeksin bezde. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda pilavımız demini aldı. Arkadaşlar. Güzel yani. Şu anda pilavımız güzel oldu, demini aldı. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beni beğenmeyi, tıklamayı unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben ta yeniyim. Yapan olanlara çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun herkesten. Tıklayanlara, izleyenlere çok teşekkür ediyorum buradan. Allah herkesin ne muradı varsa versin.